Yeni bir A bir A iki parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikle bir defa açıklaması olarak okuyarak parçamızı kendi tecrübelerimizle, daha önceki İngilizce bilgilerimizle ne kadar anladığımızı göreceğiz. Sonra bu anladıklarımızın doğru olup olmadığını kontrol etmek için detaylı olarak, açıklamalı olarak ben sizlere okuyacağım ve anlatacağım. Hadi başlayalım. Smartphones. Smartphones have become an essential part of our lives in today's world. They allow us to do many things such as making calls, sending text, taking photos, accessing the internet, and using various applications. Smartphones have also made it easier to connect with people worldwide through social media platforms like Facebook, Twitter, and Instagram. It also becomes a one-stop shop for many of our daily needs. We can use them to check the weather, read news, pay bills, and even control our home appliances. Additionally, with the advent of mobile banking applications, we can perform financial transactions easily and quickly. Parçamızı bir defa açıklaması olarak okuyarak kendi tecrübelerimizle ne kadar anladığımızı gördük ve şimdi de kelime, gramer ve anlam açısından detaylı olarak açıklayarak parça hakkında fikir sahibi olacağız. Hadi başlayalım. Smartphones, akıllı telefonlar. Smartphones have become an essential part of our lives in today's world. Smartphones yani akıllı telefonlar have become oldu, become olmak demektir. Oldu. Ne oldu? An essential part, essential önemli demektir. Önemli part parçası oldu. Of our lives, yaşantımızın, bizim yaşantımızın önemli bir parçası oldu. In today's world, bugünün dünyasında. Yani akıllı telefonlar bugün, e, bugünün dünyasında bizim hayatımızın önemli bir parçası oldu. They allow us to do many things such as making calls, sending text, taking photos, accessing the internet and using various applications. They allow, onlar izin vermektedir. Us to do, bizim yapmamıza izin vermektedir. Many things, birçok şey yapmaya izin vermektedir. Such as, ne gibi olduğunu sayacak şimdi. Such as, bunun gibi demektir. Yani ondan sonra saydıkları bunun gibi. Making calls, aramalar yapmak. Sending text, mesajlar göndermek. Taking photos, fotoğraf çekmek. Accessing the internet, internete ulaşım. And using, kullanma, various, çeşitli, applications, uygulamalar. Yani çeşitli uygulamalar kullanma gibi uygulamaları ne yaparmış arkadaşlar? Birçok şeyi kullanmamıza, yapmamıza izin vermektedir diyor.
Smartphones have also made it easier to connect with people worldwide through social media platforms like Facebook, Twitter and Instagram. Akıllı telefonlar, smartphones, akıllı telefonlar have also aynı zamanda made yaptı. Ne yaptı aynı zamanda? It easier. Burada make'i yapmak olarak değil de sağlamak olarak kullanmamız daha iyi olacaktır. Yani it easier, onun daha kolay olmasını sağladı. Neyi? To connect. İletişim kurmak, bağlantı kurmak. With people, insanlar arasında bağlantı kurmak. Worldwide, dünya çapındaki insanlar hakkında. Through social media. E, through yöntemiyle, vasıtasıyla, ne vasıtasıyla? Sosyal medya platforms vasıtasıyla, like Facebook, Twitter and Instagram. Burada like gibi anlamında, yani such as gibi düşünebiliriz. Facebook, Twitter ve Instagram gibi sosyal medya, medya platformları vasıtasıyla dünya çapındaki insanlarla iletişim kurmamızı, bağlantı kurmamızı kolaylaştırmayı sağladı akıllı telefonlar gibi söyleyebiliriz. It also becomes a one-stop shop for many of our daily needs. O, it also aynı zamanda becomes olmaktadır. A one-stop shop, bir bir duraklı dükkan, yani her zaman uğranan, uğranılan bir yer anlamında, bir dükkan anlamında kullanılıyor. Bir dükkan olarak for many of birçok our daily günlük needs ihtiyaçlarımız için bir duraklı dükkan, yani sürekli uğranılan bir dükkan haline gelmiştir diyor artık. We can use them to check the weather, read news, pay bills and even control our home appliances. We can use, kullanabiliriz. Them, onları kullanabiliriz. Yani akıllı telefonları kullanabiliriz. To check, kontrol etmek için, the weather, hava durumunu, read news, haberleri okumak, pay bills, bill fatura demektir. Faturaları ödemek için, and even control ve hatta, even hatta demektir. Yani also anlamında, aynı zamanda hatta control kontrol etmek için, our home ev, bizim evimizin appliances gereçlerini, aletlerini, ev aletlerini kontrol etmek için, faturaları ödemek için, gazeteleri okumak için, haberleri okumak için daha doğrusu, e, hava durumunu kontrol etmek için biz onları, yani akıllı telefonları da kullanabiliriz diyor.
Additionally, with the advent of mobile banking applications, we can perform financial transactions easily and quickly. Additionally, burada güzel bir bağlaç gibi düşünebiliriz additionally. İlave olarak, yani biraz önce saydıklarını ilave olarak, with the advent of, advent gelişim demektir. Yani bir şeyin gelişimiyle diyecek. Neyin gelişimiyle şimdi? Mobile banking applications, yani mobil bankacılık aplikasyonlarının gelişimiyle, uygulamalarının gelişimiyle we can perform, perform icra etmek, yapmak, uygulamak demektir. Yani biz yapabiliriz. Neyi yapabiliriz? Financial, mali, transactions, transactions işlemler demektir. Mali işlemlerimizi easily, kolaylıkla ve hızlı bir şekilde yapabiliriz diyor. Yani ilave olarak e, mobil bankacılık aplikasyonlarının gelişimiyle biz mali işlemlerimizi kolay ve hızlılıkla icra edebiliriz, yapabiliriz demektedir. Evet arkadaşlar, burada parçamızı detaylı olarak açıklayarak parça hakkında fikir sahibi olduk. Önce kendi tecrübelerimizi ne kadar anlayıp anlamadığımızı gördük. Bir defa açıklaması olarak okuduk. Sonra her türlü detayı açıklayarak hem birçok kelime öğrendik, hem birçok gramer konusunu öğrendik, hem de bununla beraber bir parçayı tamamen anlam olarak hakim olduk. Ve böylece de parçayı tamamen özümsemiş olduk. Şimdi de bu, bu öğrenmiş olduklarımızı daha iyi pekiştirmek için, bir sonraki parçalarda daha rahat edebilmek için, bir kere daha ne anladığımızı daha iyi vurgulamak için ve özümsemek için açıklaması olarak okuyacağız ve parçadan maksimum verimi elde edeceğiz. Hadi başlayalım. Smartphones. Smartphones have become an essential part of our lives in today's world. They allow us to do many things such as making calls, sending text, taking photos, accessing the internet, and using various applications. Smartphones have also made it easier to connect with people worldwide through social media platforms like Facebook, Twitter, and Instagram. It also becomes a one-stop shop for many of our daily needs. We can use them to check the weather, read news, pay bills, and even control our home appliances. Additionally, with the advent of mobile banking applications, we can perform financial transactions easily and quickly.
Evet arkadaşlar, böyle parçamızı üç defa okuyarak tecrübemizi fazlasıyla arttırdık. Yani parçadan elde edilmesi gereken bütün kelimeleri öğrendik. Gramer, dil bilgisi yapılarını öğrendik. Ve bunları nasıl pratik yaparak daha kolay hale getireceğimizi, daha anlaşılır hale getireceğimizi veya günlük hayatımıza yansıtabileceğimizi örneklerle çoğaltarak e, yapmamız gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Şimdi üzerimize düşen, burada parçadan ne anladıysak bunu birisine anlatır gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Aklımızda kalanları anlatacağız. Çatpat olabilir, aklımızda çatpat bilgiler kalmış olabilir, zorlanabiliriz ama bunu yapmaya çalışacağız ki bilgilerimizi daha aktif hale, interaktif hale getirmiş olacağız arkadaşlar. Bu özetten sonra parçayı üç defa dinledik ya, bir defa özet yaptık. Bu birinci tekrarımız olacak arkadaşlar. Bu tekrarlarımızı bir günde olmak zorunda değil, farklı günlerde de olabilir. iki üç tekrar daha yaptıktan sonra arkadaşlar parçamızdan maksimum verimi elde etmiş kabul edeceğiz ve bir sonraki parçayı dinlemeye geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.